Arkadaşlar Türkiye'de mera hayvancılığında koyun yetiştiriciliğinin yaygın yapıldığı yörelerin doğal koşulları ele alınırsa hangisinde koyun yetiştiriciliğinin daha az olması beklenir? Burada koyun yetiştiriciliğinin mera olarak yapıldığı yerin özelliklerini bileceğiz. Nedir? Karasal iklim. Bu karasal iklimde ilkbahar yaz yağışlarla yeşerip yazın kuruyan otlara ne diyoruz? Bozkır diyoruz. Değil mi? Dolayısıyla step diyoruz. Şimdi bunun mantığı ne? Arkadaşlar bu bozkır ilkbahar yağışlarla yeşerip yazın kuruyan, cılızlaşan otlar ya. Cılız otlar düştü. Mesela bir ot şurada, bir ot şurada, bir ot şurada. Bu cılız otları ağzı küçük olan hayvan mı rahat seçip otlar, ağzı büyük olan hayvan mı? Ağzı küçük olan hayvan rahat seçip otlar. O yüzden bozkırda koyun, daha sık yeşil kalan otta ise sığır, ağzı büyük olan hayvan. Yani hayvanın ağız yapısıyla alakalı bir durum aslında bu. Bitkiyle ağız yapısının uyumu anlamında bunu anlatıyoruz. Hangisinde bozkır örtüsü azsa onda koyun yetişiciliği daha azdır. Trakya'nın iç kesimi karasal iklim bozkır. Ege'nin iç kesimi Afyon, Uşak, Kütahya karasal iklim bozkır. Güneydoğu bozkır. Doğu Anadolu bozkır. Bak burayı Erzurum Kars zannetmeyin ha. Erzurum Kars şurasıdır. Erzurum Kars Ardahan. Iğdır'ı bile almıyorum. Şurası çayırdır. Burası bozkırdır arkadaşlar. Ama Karadeniz kıyısı arkadaşlar bakın. Nedir? Yaz yağışı var, yıl boyu yağış var, çayır artı orman var. Dolayısıyla neye daha uygun? Sığıra daha uygun. Dolayısıyla 4 numara sığıra daha uygun. Geri kalan bozkır arkadaşlar koyuna daha uygun. 3'ü kesinlikle Erzurum Kars almıyorsunuz. Biraz daha güneyini işaretlemişim. Yani Muş Bingöl arası bir şey bu. 3 numaranın olduğu yer. Gene bozkır daha yaygındır arkadaşlar. O yüzden yanıtımız 4 oluyor.